Niye böyle yapıyorsun Fiko? Niye inat ediyorsun? Zorla kendini sakatladın, iyi mi oldu şimdi böyle? Yine senin canın acıyacak.
Sen de ne üzülmüşsündür var ya.
Senden ayrıldım diye insanlığımı da mı bıraktın? Üzüldüm tabii.
Acıyorum desene sen şuna Sibel.
Acınacak halde olan biri varsa o da benim. Senin hayatından bir tek ben gittim. Benim hayatımdan herkes gitti. Sen bir tek beni kaybettin Fiko. Ben herkesi kaybettim. Canı yanan bir tek sen değilsin yani. Yüreğini soğutacaksa bil. Çok da mutlu değilim. Yapayalnız kaldım.
Niye? Kıvanç var ya. Yalnız değilsin.
Fiko, biz Kıvanç'la...
Ne oldu? Mutlu değil misin? Kıvanç yeterince sevemiyor mu seni?
Kimse senin kadar sevemez beni.
Ya. Bir kabahatim de buydu değil mi Sibel? Seni köpek gibi sevmek.
Uzak bir mutluluk bu artık. Gözüm arkada hep kalmış, yarım bıraktığın hikayemde ben. Dört bir yanım yine ateşler aldı. Sözüm olsun yine geleceğim, ölüm olsa derdin ki seni seveceğim. Beni boş ver, kimi seveceksin, yine gelsem seni seveceğim. Hayatım bu boşluklarda kalmış, uzaklığın kar. Uzatmadan söylüyorum, tuzakların zarar. Yüreğime bile yar olamadın, sonsuza bir bak hadi sonsuza bir dal. Kırılmış bir gönül feryadıyla ömür geçer gider, yalnızlığım bu içimde çağırıyor ölüm. Görüyorken zulüm, seven sevdiğine demiyordu gülüm, eriyorken ömrüm.
Bak bırak beni, yoluna bak. Değmez. Kimse için bu kadar canını yakmaya değmez.
Niye? Dayanamıyor mu görmeye? Dayanamıyorsan bakma kızım. Dön arkanı bas git. Sahi Sibel, sen buraya niye geldin? Ha? Şu çektiğim acı yetmiyor mu? Beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Fikret, yapma ne olur.
Madem beni öldürmeye cesaretin yok, o zaman karşıma çıkma bir daha. Duydun mu beni? Etrafımda dolanma. Şimdi bas git sevgiline.
Kimse bilmez içimde yangın. Ben aşağılık, ben dargın. Git şimdi, daha fazla nefret etme benden. Tek isteğim öldüğümde çalsın bu şarkı. Bırak şimdi gözyaşları akıtmayı. Değmez lan, gözünde adam mıyım? İsterdim dizimde uyutmayı. Kendimden kıskandım çünkü beni deli sandı. Çok hastaydım, yanımda olmalıydın. Küfürler ettiğinde kendimi vurmalıydım. Değersizim, nasıl hissedeyim? Sessizce ağladığım gecelerde uyumalıydım.